Bayraktar T B üç diye uçak gemisine inip kalkan, yani gemi platformlarına da inip kalkan ve o sınıfta benzeri olmayan bir uçak da geliştiriyor. İşte kanatları katlanıyor, uçak gemisine iniyor, daha biraz daha ağır, bin iki yüz kilo civarında daha ağır mühimmatlar taşıyabiliyor. O çalışmalar devam ediyor. Bunun yanında insansız deniz araçları çalışmalarını yapan başka firmalar var ülkemizde. Onlar da çok önemli. Bugün artık e, böyle insanlı tanklar yerine akıllı, daha hafif, hızlı, hızlı dinamik hareket eden kara araçları konuşuluyor. Ya benzer şey e, savaş uçakları için de geçerli. Yani artık insanlı son savaş uçakları yapılıyor dünyada. Bundan sonra böyle nasıl ki bütün dünya Karabağ Muharebesi'nde Türk ordularının dünyadaki ilk işte SİHA'larla kazanılan zafer diye adlandırılıyor. Maharetini gördüğü e, savaş uçaklarında da benzer bir şey geliyor. Yani insansız savaş uçakları geliyor. O alanda da çalışmalarımız devam ediyor.
Kürşat'ın gür sesiyle indik Tanrı dağından, parçaladık surları, Çin Seddi'ni aştık biz.